Sürüyor ve insanlar öldürülüyor. Her an öldürülüyor ve Filistin dostları buna sessiz kalmıyor. Günlerdir eylem yapmaya çalışıyorlar, engelleniyorlar, yerlerde sürükleniyorlar. Gördüğünüz o görüntüleri. Ve buna rağmen eylemlerine devam ediyorlar. Bakın şöyle alanı gösterelim. Soykırıma silah taşıyan gemilere geçit yok diyor. Vanaları kapat, gemileri bağla diyor.
Tabaklar da sembolik olarak açlıktan ölen 26
Tabaklar neden? Bir anlatın bakalım.
En son açlıktan ölen 26 çocuk sembolize için boş tabakları getirdik buraya.
sembolik olarak.
Açlıktan ölen çocukları sembolize etmek için.
Evet, evet, evet.
Öyle mi?
26 çocuk öldü açlıktan. Bundan dolayı 26 tabak getirdik. Ve buralara zaten çocukları görüyorsunuz. Hep ölmüş çocuklar, resimler, paramparça edilmiş çocuklar. Bunu ne yapıyoruz? Biz dün 26 Mayıs 2025'ten
Biraz yaklaşalım.
Beştepe'ye geldik. Sözü yerinde söylemeye, muhataplarına söylemeye geldik. Ve çünkü duyarlı anneleriz. Gerçekten içimiz parçalanıyor. Ve biz 7 Ekim'den beri gerçekten hep yollardayız, hep dışarılardayız. İşte nerede bir hangi zulüm gelmişse, hangi haber, hangi resim gelmişse biz mutlaka kendimizi dışarıda bulmuşturuz. Ve aynen devam ediyoruz. Ve bugün de iki arkadaşımızı gözaltına aldılar. Zaten sürekli alıyorlar, sürekli götürüyorlar ve hepimizin neredeyse davalarımız var. Ve bu soykırım, gerçekten bu soykırıma karşı, bu zulme karşı yapılan bu Gazze'nin gerçekten şu çocukların parçalanmasına, şu annelerin ölmesine, yuvaların yıkılmasına karşı bizim ayakta olmamıza teşekkür etmeleri gerekirken maalesef bizleri gözaltına almaları bizi çok üzüyor. Sanki biz çok büyük suç işlemişiz gibi, sanki suç makinesiymişiz gibi bizleri sürekli işte ifadeye götürmeleri, işte ifadelerimizi almaları, işte zor kullanmaları ve gerçekten arkadaşlarımızı yerden sürükleme, darp etme, karartma, morartma, bu bizi çok üzüyor gerçekten. Ve biz bunun kesinlikle bu zulmün sona ermesini istiyoruz. Asla kabul etmiyoruz. Biz
En azından sesimizi duyuralım diyorsunuz.
aynen sesimizi duyuruyoruz.
Evet, eylemciler burada bakın yerde bir bebek var. Oyuncak bebek. Aslında o ölmüş bir bebeği temsil ediyor.
Temsil ediyor.
Böyle 20 bine yakın bebek öldü. Bakın bu basit bir şey değil. Şurada görüyorsunuz.
Evet.
Bebeklerin kundakları kana bulandı.
İlerleyelim hocam. Evet.
Ve bebekler ölmeye devam ediyor. Daha 2 gün önce gece 36 çocuk öldü. Bakın 36 çocuk yanarak öldü. Bebeklerin yanmış cesetleri çıkarıldı. Yani bütün bunlara rağmen dünya sessiz ama burada Filistin dostları bu zulmü, bu soykırımı kabul etmiyoruz diyorlar. Ve çevrede gördüğünüz gibi çoğunlukla engelleniyor polis tarafından. Yerlerde sürüklenen kadınlar vardı.
Ve bakın işte çocukların durumu bu. Görüyorsunuz. Katil Netanyahu, insanlar kan revan içinde görüyorsunuz. Soykırıma geçit yok diyorlar. Evet, burada neredeler? Ankara Kaşı Beyaz Restoran burası. Ankara'yı bilenler için Kaşı Beyaz Restorant'ın önündeler. Buradan külliye görünüyor. Çok yaklaştırmıyorlar. Fakat Filistin dostları her ne pahasına olursa olsun İsrail'e net bir tavır takınılması gerektiğini söylüyorlar. Türkiye'nin bu konuda samimi olmadığını, lafta işler yapıldığını ama amelde, icraatte çok kötü bir sınav verdiğini söylüyor Türkiye'nin. Değil mi? Ne diyorsunuz?
Evet, evet, aynen öyle.
İsim neydi? Kendinizi bir tanıtsanız.
İsmim Sebiha Baturay, Adana'dan geldim ve
Yani bunun için Adana'dan buraya geldiniz, Ankara'ya.
evet, bunun için Adana'dan, evet var, evet.
Başka illerden gelen var mı?
Arkadaşımız Hatice Kübra İstanbul'dan geldi. Arkadaşımız Iğdır'dan geldi Hatice Hanım. Diğer arkadaşımız zaten kendisi Ankaralı, burada bize destek veriyor. Ve başka illerden de geldiler. Onlar şu anda burada değiller. Gerek Ankara'dan gerek şehir dışlarından bize destek veren kardeşlerimiz var elhamdülillah. Ama maalesef işte devlet tarafından ya da büyüklerimiz tarafından maalesef yardım göremiyoruz ve daha çoğunlukla bize nasıl zarar verecekleri konusunda bize maalesef oyun oynanıyor. Gerçekten kabullenemiyoruz. Bu biz Müslümanlara yapılan bu zulüm, yani Müslümanın kanı bu kadar ucuz. Gerçekten Müslüman bu kadar ucuz. Her şey çok pahalı.
Peki siz burada eylem yaparken kimseye zarar veriyor musunuz?
Hayır, hayır, bak buradalar, gelsinler, söylesinler.
Vermiyorsunuz. Bir soykırımı telin ediyorsunuz ama buna rağmen engelleniyorsunuz, öyle mi?
Hayır, evet, evet. Evet, maalesef aynen öyle, engelleniyoruz.
Yani kimseye bir zarar vermiyorsunuz. Oturmuşsunuz burada.
Evet, evet.
Herhangi bir taşkınlık yapmıyorsunuz.
Evet. Hatta güvenlik, mesela güvenlik kolları kendileri arabalarında klimalarını açıyorlar, yiyeceklerini yiyorlar. Biz şu betonun üstündeyiz, yani şuralardayız. Şuna razıyız biz. Halbuki yani biz boş insanlar da değiliz. Biz hepimiz eğitimli anneleriz ve biz gerçekten eğitimci insanlarız. Aynı zamanda bizler yani işimiz zamanımızdan çok diyebiliriz. Yani bu kadar işimiz var ki ama biz ne? Bu soykırımı, bu zulmü nasıl sesini duyurabiliriz? Bunu duyurmaya çalışıyoruz ama maalesef duyan var mı? Bu çok acı bir şey.
Siz en azından Türkiye'nin politikalarına karşı Beştepe Külliye'nin önünde bir tavır gösteriyorsunuz, öyle mi?
Aynen. Evet, aynen diyoruz ki taleplerimiz bir, vanaları kapat.
Talepleriniz nedir? Söyleyin. Nedir?
Bir, diyoruz ki vanaları kapat. İki, gemileri bağla. Ve diyoruz ki BOTAŞ'tan giden petrolü durdur. Ve çifte vatandaşlıkları iptal ettir.
Aynı zamanda siz dediniz ki baştan beri, evet, Azerbaycan'a BOTAŞ'tan giden, evet, durdur diyoruz.
Azerbaycan'dan İsrail'e akan petrolü durdur diyorsunuz. Peki komisyon da alıyor Türkiye bundan. Bu petrolden, buna ne diyorsunuz?
Evet. Maalesef bu da çok üzücü. Bu en son kendi ağızlarıyla da söylediler ki biz işte varil başı aynen aldıklarını söylediler ve biz gerçekten bu bizi çok üzdü ve kesinlikle bir hem diyorlar ki biz durdurduk ama sonradan kendi ağızlarıyla da tekrar yaptığı ticaretin devam ettiğini söyleyenler ki yine kendileri.
Varil başına 1 dolar 27 sent.
Bu tabii ki bu durum bizi çok üzüyor gerçekten. Çok acı bir durum, bir Müslüman ülke ve aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği şey Gazze bizim kırmızı çizgimiz. Maalesef kırmızı çizgi kana bulandı. Maalesef kırmızı çizgi yani yok oldu artık ortadan ve çocuklar kan revan. Bir tane annenin hayatı kurtarılmadı. Bir tane çocuğun hayatı kurtarılamadı. Çocuklar paramparça olup aileler tarafından poşetlere katılıyor ve biz bu şekilde ve bu acı sahne karşısında bizler daha ne yaparız diye gerçekten bizler yani çok üzülüyoruz.
Şöyle gelin. Yok, siz gelin. Siz gelin.
Koşturmacalarımız maalesef nerede ne yapabiliriz, daha ne yapsak da bunları nasıl ayağa kaldırsak diye güç sarf etmeye çalışıyoruz. Yani anneleriz.
Peki siz şimdi 2 gündür buradasınız. Ne zamana kadar daha burada kalacaksınız?
Biz bugün buradayız. Dünden beri buradayız. Yarın bizim mecliste davetimiz oldu. Yani bizi davet ettiler. İnşallah nasip olursa oraya katılacağız.
Yarın meclistesiniz.
Evet, yarın meclise gideceğiz ve oraya davet edildik.
Tamam.
Orada buluşacağız inşallah. Gazze dostları, yani bugün buradaysak yarın başka yerdeyiz.
Peki şimdi bu gece burada mısınız siz?
Yerimiz, mekanımız. Bu gece de niye hocalarımız, arkadaşlarımız gözaltına alınanlar geliyorlar. Bir gelsinler, istişare edeceğiz. İstişare sonucunda ne yapacağımızı belirleyeceğiz. Çünkü sabahtan beri onlar gözaltındalar ve biz de burada nöbetteydik.
Peki. Peki gelin şöyle bir bize pankartları gösterin ve ne olduğunu bir anlatın bakalım Sabiha Hanım.
Evet.
Buyurun gelin, yani bu pankartları niye yazdınız? Bunları bir anlatın bakalım.
Şimdi burası görüyorsunuz ki ZİM tırları yani bütün Türkiye'de vızır vızır Mersin Limanı'ndan çalışıyor. Ve biz Mersin Limanı'nda da 6 gün gittik, orada nöbet tuttuk. Ve Maersk gemisini biz elhamdülillah Mersin'deki limana yaklaştırmadık. Yani farklı illerden gelen kardeşlerimize birlikte 6 gün orada biz nöbet tuttuk. Ve bu ZİM tırlarının, evet, oraya yanaşamadı.
Yani nöbetinizle Maersk gemisi Mersin Limanı'na yanaşamadı. Bu çok önemli bir başarı.
Yanaşamadı. Evet, elhamdülillah yanaşamadı. Biz onun haberini aldık ve bu tırların durması lazım. Bu tırların çalışmaması lazım.
Yani Maersk gemisi Siyonist sermayeye ait diyorsunuz, öyle mi?
Aynen, evet, evet. Ve bunlar da o gemilerin adını, yani şehir içindeki ya da yurt içindeki, Türkiye'nin içerisinde Siyonizme hizmet eden tırlar bunlar ve bunların asla Türkiye içerisinde yürümesini, hareket etmesini, taşımasını istemiyoruz.
Evet. Peki böyle pankartları bir anlatın bakalım.
O sermayenin olmayı.
Burada siz ne anlatmaya çalışıyorsunuz? Burada ne anlatıyorsunuz?
Burada da gemi biliyorsunuz ki işte Maersk gemisi dediğimiz gemiler, farklı gemiler, farklı isimlerde gemiler farklı farklı zamanlarda Mersin Limanı'ndan giriş yapıyorlar, yük alıyorlar, yük indiriyorlar, yük bırakıyorlar ve biz kaç defa gittik. Yani biz bir kere gitmedik, bir 6 gün tek gitmedik. Kaç defa biz gittik Mersin Limanı'na, eylem yaptık oralarda ve hatta limanın içine kadar girdik. Limanın içine kadar girdik ve orada oturma eylemimizi yaptık.
Yani Türkiye iktidarı İsrail'e güya lanet okuyor ama arka planda limanlarda böyle işler dönüyor diyorsunuz.
Limanlarda böyle işler dönüyor. Evet, aynen.
Evet, gelin bakalım.
Ve aynen bunlar dönüyor. Evet.
Burada ne yazmışsınız bakalım bir.
Burada da baktığımızda zaten İsrail'le ticaretin ve İsrail'le yapılan anlaşmaların, İsrail'le yapılan yani bütün her şeyde gerçekten nasıl olduğunu, nasıl devam, arka tarafa bakan yüzümüz başka olmasın. Çünkü Allahu Teala münafıkları lanetliyor. Münafıkların yeri cehennemde kafirlerin daha altında olduğunu söylüyor. Ve kesinlikle hem bir taraftan biz ticaret yapmıyoruz, biz onlarla asla şey yapmıyoruz deyip de ama bir taraftan da Trump'a dostum Trump demeyi de ihmal etmiyorlar ve burada nasıl iki yüzlü olduklarını ortaya koyuyorlar. Biz gerçekten buna inanamıyoruz ve çok üzülüyoruz ve olmaması gereken şey. Ya nasıl olabilir böyle bir şey? Yani bu neden ticaretler iptal edilmiyor? Neden anlaşmalar iptal edilmiyor? Yani bu kadar mı?
Bir şeyler söylemek ister misin?
Peygamber Efendimiz hiçbir gün onlarla bir ticaret antlaşması, yani onlar gibi olmak için yaptı mı?
Yapmadım.
Onlardan olmak için yaptı mı?
Peki diğer arkadaşımız da bir şeyler söylemek ister.
Olmadı.
İlk önce kendinizi bir tanıtın.
Teşekkür ederim. Ben Sevim Aras, Adana'dan geldim.
Adana'dan geldiniz. Sırf Filistin Beştepe arkada.
Adana'dan geldim. Özellikle Beştepe'ye sözü yerinde söylemek için geldim. Bizler elhamdülillah inançlı insanlarız. Allah hamdolsun. Ve gerçekten hani ki böyle bir zulme karşı Müslüman ya da inançlı olmak yetmiyor. İnsan olmak gerekiyor. İnsan olmak yetiyor ve vicdan sahibi olmak yetiyor. Gördüğünüz gibi gerçekten Ceyhan boru hattından akan petrol değil kan sloganlarımızla biz Adana'da yaşayan biri olarak İncirlik'in Adana'da olmasını tahammül edemiyoruz.
Ve ABD konsolosluklarının hala orada Amerikalılara hizmet etmesine tahammül edemiyoruz. Ve şu gerçekleri bizler görüyoruz ve herkesin görmesini de istiyoruz. Evet, Gazze'de yaşanan zulüm insanlık dışı bir zulüm. Ve orada orantısız güçler var. Orada orantısız bir zulüm var. Savaş ahlakına aykırı, savaş prensiplerine aykırı bir zulüm var. Orada bir soykırım var. O sebepten dolayı gerçekten yani bugün bu kadar dünya liderleri orada yaşanan ciddi zulme karşı bu kadar sessiz durmaları bu normal bir şey değil yani. Bu yeryüzünde gelmiş geçmiş yani gelmiş geçmiş zulüm, yeryüzü böyle bir zulüm görmedi. Yani biz gerçekten buna rağmen dayanamıyoruz. Bir teyze olarak, bir hala olarak, bir abla olarak bizler buraya nöbete geldik. Geceyi burada geçirdik ve 2 gündür buradayız.
Dün gece burada mıydınız?
Dün gece burada kaldık. Biz gerçekten Gazze soğuktaysa biz de soğuktayız. Gazze yerlerdeyse biz de yerlerdeyiz. Yeri geldi Gazze açsa ancak ayakta durabilmek için bir şeyler hani atıştırmak zorunda kalıyoruz.
Gazze açsa biz de acız.
Bu sebepten dolayı gördüğünüz gibi evet ticaret, Yahudi, Siyonist Yahudi, ancak biz diyoruz ki güçten anlar. Onlar güçten anlar. Bu sebepten dolayı bizim gücümüz buna yetiyor. Biz burada bulunan, evet kararlar burada veriliyor, Beştepe'de bulunan ve bugün gücü bu zulme ses çıkarmaya yeten herkes bu zulme ortaktır. Tekrar ediyorum, bugün bu zulme ses çıkarmayan ve gücü yeten, gücüne göre, gücüne rağmen ayet-i kerimedeki gücü yettiği halde ses çıkarmayan ve gücü yettiği halde gücüne göre ses çıkarmayan, benim gücüm buna yetiyor, benim imkanlarım buna el veriyor ve ben buradayım.
Gücü yettiği halde ses çıkarmayan.
Sesimi duyurmaya çalışıyorum. Evet, Gazze'nin bir miskal, yani bir nebze de olsa, bir katre de olsa ben hesap gününden korkan biriyim. Allah'ın huzuruna gittiğim zaman dünyada, yeryüzünde, Gazze'de zulüm olurken, yaşanırken, ey kulum sen ne haldeydin? Bunun gerçekten bunun cevabını verebilmek için Rabbime karşı, Rabbimize karşı bir mazeretimiz olsun diye katre dahi, yani bir katre kadar bir faydamız olabiliyorsa elhamdülillah. Miskale zerretin hayren yarah ve miskale zerretin şerren yarah.
Öyle bir hesap günü bizi bekliyor. Zerrelerin hesabı verilecek bir gün bizi bekliyor ve bebeklerin saçlarının bembeyaz olacağı bir gün bizi bekliyor. Allahü Teala bize bunu bildiriyor ayet-i kerimede ve biz o günden korkuyoruz. O günün hesabından. Bugün Gazze'de yaşananların korkusu değil. Biz daha çok hesaptan korkuyoruz. Evet, o günün korkusu, çünkü Gazze güçlü bir millettir. O iman varsa imkan vardır. Onlar Rablerine teslim olmuş insanlardır. Rabbim onların gücüne güç koysun. Zafer her zaman diyoruz ki inananlarındır. İnanıyoruz ki zafer Gazze'nindir. Ama ne zaman bilmiyoruz. Alemlerin Rabbi biliyor. Şu ezan-ı şerifler şahit olsun ki nice saraylarda yaşayan nice krallar, kralların sonunu gördük. Kim olursa olsun. Bugün yaşanan krallar, yarın yaşayacak olan krallar, gerçekten onların sonunu Allah belirliyor. Halk değil, mazlumlar değil. Onların sonunu Allah Azze ve Celle belirleyecektir. Ayet-i Kerime'deki gibi dün biz bir ayet okuduk ve gerçekten şu saraylara bakarak o ayeti okuduk. Ve ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle buyuruyor. O gün diyor kıvılcımlar diyor sarı develer gibi olacak. Büyüklüğü saraylar kadar. Kasır kelimesi geçiyor. Kasır Arapçada saray demek. Ve kasırlar büyüklüğünde kıvılcımı sarı develer büyüklüğünde ve saraylar büyüklüğünde ateşler olacak. Ve biz o günün hesabından korkuyoruz. Ey makam sahipleri, makam sahiplerine sesleniyorum. Ey imkan sahipleri, asıl bütün imkanlara tek sahip olan Allah Azze ve Celle'dir. Geçici olarak denenmek için Allah sizlere imkan verdi. O imkanları hesap vereceğiniz gün için yarın herkes mizana gidecek. Yarın herkes hesap verecek. O günün hesabı için kendiniz için bir şeyler bugün yapabildiyseniz yaparsınız. Ama şundan emin olun, her şeyin tek sahibi Allah'tır. Bugün size bu imkanları, bu fırsatları veren Allah elinizden almaya da kadirdir. Nereden geldiğimizi unutmayalım. Ne olduğumuzu unutmayalım ve yarın ne olacağımızı da unutmayalım. Allah'a emanet olun.
Sağ olun hocam. Hakkınızı helal edin.
Evet, estağfurullah.
Şu ayetle de tamamlayalım hocam şeyi.
Evet.
Evet, görüyorsunuz zaten vanaları kapat, gemileri bağla, işte soykırımı durdur. Hep pankartlarımız bu şekilde yazılar ve şu çocukların canını kurtarmak için, şu çocukların hayatını kurtarmak için bunlar gerekiyor dedik ve bunu söylüyoruz. Yalnız ayet-i kerimede ne diyor Rabbimiz Teala? Hud suresi 113. ayet çok önemli bir ayet. Beni çok korkutur ve bunu biz ta Irak Savaşı'nda da yine biz aynı Cumhurbaşkanı'na, o zaman başbakandı, biz o zaman da hatırlattık bunu. O zaman da biz Adana İl Başkanlığı'na gittik ve dedik ki Rabbimiz Teala Hud suresi 112. ayette buyurdu ki Habibim sen ve seninle beraber olanlar emrolunduğunuz gibi dosdoğru olun. Yani eğer biz Müslümansak, eğer biz namaz kılıyorsak, eğer biz gerçekten Allah'tan korkuyorsak dosdoğru olmamız lazım. Arkasındaki ayet ne diyor? 113. ayet Hud suresi 113. ayette de Rabbimiz Teala buyuruyor ki sakın kafirlere meyletmeyin. Bakın küçücük bir meyli bile Rabbimiz kabul etmiyor. Sakın kafirlere meyletmeyin, sonra size ateş dokunur ve size asla yardım da eden olmaz.
Peki.
Evet.
Hocam çok özür dilerim. Bizler 7 Ekim'den beri, yani yaklaşık 7 Ekim'den Gazze 7 Ekim'den beri biz evlerimizde oturmadık, oturamadık, yaşayamıyoruz. Normal bir hayat yaşayamıyoruz. Gazze ayaktaysa biz de ayaktayız. Gerçekten normal, yani normalin dışında bir hayat gelişiyor hayatımızda.
Peki şunu sorayım.
176 hocam. 100.
Bir saniye şunu sorayım. Burada bir hanımefendi yerlerde sürüklendi polis tarafından ve biz sosyal medyada bazı İsrailli yetkililerin sevinç tweetleri attığını gördük. Yani işte Türkiye'de İsrail'e karşı gelenlere bunlar yapılıyor dediler. İbranice tweetler attılar. Ne diyorsunuz bunlara?
<laughs> Evet, biz buna ne diyoruz? Gerçekten çok üzücü durumdayız maalesef. Millet olarak, toplum olarak çok çok acı verici. Yani o arkadaşımızın yerde sürünmesi liderlerin sarı şeytan, sarı Trump'ı karşılamasından <laughs> daha kötü olabilir mi diyebiliriz. Yani biz İstanbul'a da gittik. Orada da Trump AVM'nin önünde de Trump Türkiye'ye gelecek denildi ve biz dayanamadık. Trump Türkiye'ye gelemez. Eli kanlı katil, sarı şeytan buralara gelemez. Temiz topraklara ayaklarını basamaz. Katillere burada yer yoktur. Zalimden dost olunmaz. Zalim bizim dostumuz değildir. Ve biz Dolmabahçe'sinde dünya basını gelmişti ertesi güne. Ayın kaçıydı hocam? Şu an tam Toparlayamadım tarihi.
Hatırlayamadım.
Hatice hatırlıyorsan, evet, yakın bir dönemde Trump'ın yakın geleceği tarihte ve biz orada da açıklamalar yaptık.
Ama yakın bir dönemde İstanbul'da. Trump'ın geldiği dönem işte, gelmek istediği dönemde.
Dünya basınına biz bunu duyurmak istedik ve bunu görüyoruz ki evet, bugün dünya basını da maalesef şeytanların elinde. İstediklerini çok güzel lanse edebiliyorlar, istediklerini etmiyorlar. O sebepten dolayı
Şöyle diyebiliriz hocam. Hocamın sözünü, sorusuna binaen şöyle diyebiliriz. Yani onlar kafirler. Onlar zaten bizim düşmanımız. Biz de onların düşmanıyız. Biz asla onlara dost olamayız. Onlar da bize dost olamazlar ki bizim peygamberlerimizi öldürmüşler onlar. Şimdi onlar ne söyledi bizi? Evet, bizi hiç ilgilendirmez. Biz onlardan da korkmuyoruz zaten. Söylentiler de bizi hiç ilgilendirmiyor. Yani üzmüyor. Ama bizi üzen şey nedir? Hani tilki demiş ya, benim üzüldüğüm şey demiş, benim elimle beni öldürüyorlar, benim elimle de beni tuzluyorlar. Yani bizimkiler bizi öldürüyor. Bugün bizimkiler, bakın yüzün üzerinde Gazze dostu bugün yargılanıyor ve ifadeleri alınıyor, işte götürülüyor, hatta nazaretlerde bekletiliyor ve gözaltına alınıyor.
evet,
Yani bunlar niye? Bugün tabii ki böyle yapılırsa kafir de şımarır ve o da onu yazar tabii. Ya da gider Gazze'yi böyle bu hale getirir. Biz onları şımartıyoruz. Ve şu 57 ülkenin içerisinde sadece Yemen çıktı. Sadece Yemen kazandı. Diğerleri hepsi sınavı kaybetti.
Peki.
Evet.
Şimdi hanımefendiler burada. Şu an akşam ezanı okundu. Hanımefendi Adana'dan gelmiş. Evinde olabilirdi. Fakat Filistin dostu olarak katledilen bebeklerin, çocukların yanında olmayı tercih edip onların sesini duyurmayı tercih etti ve Ankara'ya geldi. Beştepe Külliye'nin karşısında barışçıl bir protesto eylemi yapıyor ve hatırlatmalarda bulunuyor. Polisler var, birçok polis aracı var ve polis araçları burada bekliyor. Müdahale ediyorlardı. Şu anda müdahale yok herhalde.
evet,
Nedir son durum? Müdahaleye uğrayacak mısınız?
çok özür dilerim.
Uğrama ihtimali var mı?
Yani biz tabii ki biraz sıkıntı verdiğimiz zaman hemen anında süpürme oluyor. Biz bunu defalarca yaşadık. Hemen süpürme, hatta dün akşam da yani söyledik, dedik ki yani bir araya gelip konuşuyorsunuz, gizli gizli konuşuyorsunuz. Süpürecek misiniz? Böyle bir şey var mı? Güldü gitti bir tanesi. Yani her an her şey olabilir. Her an her şey olabilir, bekleriz yani.
Peki. Siz bu gece burada mısınız?
İşte hoca arkadaşlarımız gelsin,
İstişare edeceğiz.
Bir istişare edeceksiniz.
onlarla istişare edip ondan sonra netleşecek.
Ama gün boyu yorucu bir bekleyiş içindeydiler.
Evet. Evet.
Burada belki yoruldular.
Arkadaşlarımıza gözaltına.
Sadece bir sandalyeleri var.
Evet.
Ona oturabiliyorlar.
Evet.
Ve Filistin için bu fedakarlık hiçbir şey değildir diyorlar. Ankara'dan Beştepe Külliye'nin önünden herkese iyi akşamlar diliyoruz. Hava kararıyor ama Gazze'de soykırım devam ediyor. Türkiye ticareti devam ettiriyor ve eylemciler de burada protestolarını devam ettiriyorlar. Biz de onlara destek için geldik.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlarınız gözaltına alındığında polisten beni aramak istemişler. Gergerlioğlu vekilimizi aramak istiyoruz demişler. Onlar herkesi arayabilirsiniz ama Gergerlioğlu'nu arayamazsınız demişler. Ben de geldim işte, madem beni aratmıyorsunuz. Geldik. Biz de arkadaşlarımızla birlikteyiz.
Çok sağ olun.
Onlara destek veriyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Ayaklarınıza sağlık. Rabbim mükafatınızı versin inşallah.
Amin.
Çok teşekkür ederim.